Evet abi, ne yapıyoruz şimdi motorumuza? 500'lük yaptık mı? <laughs> Türk Hava Yolları'nı mı meydan okuyoruz şimdi? Abimiz ufak bir kaza yapmış. Elimizden geldiğince toplamaya çalıştık. Rizoma elciklerimizi taktık. Işıklı model gördüğünüz üzere. Ondan sonra bir Angel'ımızı taktık. Başka ne yaptık abi geçen gün? Bayağı bir şeylerle uğraştık. Arkaya bir sinyal taktık. Bugün de işte fren kolumuz kırıktı. Onu değiştirdik. Aynamızı taktık üzerine. Çok güzel motor aslında. Kaportası çok hoşuma gitti arkadaşlar. Kaporta tasarımına bakarsanız şuradaki güzel tasarımı titreşim minimum seviyeye kadar indirmiş. Burada da iki ek parçası var. Abi benim hakkımda takipçilerimden söylemek istiyorsun?
Tuncay kankim 10 numara motor ustası.
Eyvallah abi, sağ olasın. <laughs> Moto sponsorluğunda çekiyoruz bu videoyu. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Abimize geçen güzel bir çakar led verdim. Önce ben bunu takabilir miyim dedi. Takabilirsin abi dedim. Zor bir şey değil dedim. Taktığı şekle bakın. Kablolar nereden? Süper takmış, bantlanmış. Abi ben bir polis memuru olarak çakarlara ceza yazmak istiyorum. Ne diyorsun?
Yok.
Şimdi bir polis memuru bu şekilde çakarlara her türlü ceza yazar. Yasak bir şey. Evet arkadaşlar, bizim motorumuzun neresine koyacağız? Bir bakın, düz polis çakarı değil.
O geçici, bu daha yeni.
Modüllü. Sürekli şey değişiyor görüyorsunuz. Düz çakar değil, aynı anda çakıyor şu an. Bunlar kötü bir şey ama biz motorumuzun alt kısmına yapacağız.
Ben bak sola bak. Sana ne?
Ne yaptın? Sarı net mi? Kamyoncu ledi yapmışsın abi sen.
Ben başka ledler de var.
Evet arkadaşlar, kumandalarımız falan hep ışıklı bir model yapmaya çalışıyoruz. RGB hastası abimiz. Şimdi arkadaşlar bunu tabii ki güzel alttan motorun altına yere vereceğiz. Yerden tatlı bir görüntü alacağız. Bu şekilde zaten kullanılmaz. Kimseye de önermiyorum arkadaşlar. Sakın ha hata yapıp da böyle yapıp yani milyonlarca insanın hakkına girmeyin. Tamam mı? Bu legal bir iş. Hiçbir zaman önermem. Siz olun. Dikkatli olmaya özen gösterin.
Abi buraya civatı niye attın ya?
Nereye?
Adam civata atmış ya.
Vurdular, ben de oraya attım.
Abi oraya vida atılır mı? Çift taraflı bantla yapıştırsana onu.
Ne yapayım? Yoktu, kırmızı 20 liraydı.
Ya bende vardı abi, söyleseydin getirseydin. Burada var abi, bak aa orada. Kızdım ya, ne yapayım, ne güzel güzelim motorun kaportasın.
İş yeri bugün benimle çok uğraştı.
Yani
Çıkartacağım ara yaptılar. Kırmızı almaya gittim.
bak uydurma hep arkadaşlar, bunları güzelce ne yapacağız? Çift taraflı bandımız var. Bunları dört dörtlük yapacağız. Böyle kötü durmayacak. Evet arkadaşlar, şimdiki kupamıza gördüğünüz üzere bu ayaklıkları takacağız. Şu an saat 2.30 arkadaşlar. Çok güzel ve orijinal bir hale getireceğiz. Görüyorsunuz abimiz yandan vurmuş, yamulmuş. Bir kez daha düzelttik. Bir daha vurdu. Abimize 3 kez araba geri geri gelirken motorun üstüne çıktı. Abimizin şanssızlığı çok üzerinde olan bir abimiz. Durduk yere hep motoruna bir şeyler oluyor. Şimdi biz bir kez bunu düzeltmiştik. Gene araba geri geri gelirken şey olmuş. Petrolle çalışıyor kendisi. Abi bunları yaşarken içinden ne dedin?
Bir şey demedim, kasıtlı vurdular.
Kasıtlı mı? Bir insan niye kasıtlı vursun abi?
Vurdular ya aslan ya.
Neyse. Bizim şansımız yok diyorsun yani. Valla abimiz için üzüldüm arkadaşlar. Gecenin ikisinde bakın uğraşıyoruz. Burada biliyorsunuz abimize güzel bir şey yapıyoruz. Abimize ne hediye ettik abi sana?
Neydi ayaklık?
Ayaklık başka.
Başka bir de ayna.
Abimiz çok güzel arabayı yıkıyor kendisine. Allah razı olsun. Elinden geleni yaptı. Biz de ona güzel hediyelerle aynalarını sport benim CG'nin üzerindeki aynaları takacağız. Arkaya benim CG'min şu şekil ayaklıkları var. Göstereyim hemen. Bunlardan takacağız. Güzel bir modifiye yapacağız arkadaşlar. Tabii ki abimiz <laughs> gördüğünüz üzere güzel şeyler yapmış. Buralara tesisatı toparlayacağız. Bunları motorun Alt kısımlarına vereceğiz. Sorun yaşamaması için tesisatını güzelce yapacağız. Kendisi bayağı elinden gelince güzel bir tesisat topluyormuş. Değil mi abi? Tesisat yaparken ne düşündün?
Evet.
Bu benim işim değil dedin ama değil mi? Dedin.
Biliyordum önceden de bazı parçalar eksik.
Dedin. Ben yaparım, ben yaparım dediğin buydu yani. Tuncay dedi ben elimden her şey gelir, ben onu oraya bağlarım dedi.
Evet.
Kablolara bakın arkadaşlar. Her zaman tabii bazı şeyler yaparken elinden gelince bilmek lazım. Yani abimizin elinden geliyor ama bilgisi yok.
Aküden de
Direkt aküden aldın. Bir yanacak tesisatta. Neler yaşayacaksın kim bilir. Tecrübe ettikten sonra anlarsın. Bir daha elektrik tesisatını ellersen derdim. Evet arkadaşlar şimdi motorumuzun şu an abi maksimum süratin ne? Bindiğin zaman üzerinde.
70. 70-80.
Daha üstü yok mu?
70-80 yok. Bunlar da olmuyor işte arkadaşlar, görüyorsunuz. 70-80 daha üstün. Son gazda, tapa gazda bir de egzozumuz var, gösterelim. Tabii performans egzozumuz var, çok güzel.
Performans eksik.
Boğaz'dan.
Hani motora performans katması gerekirken hatta performansını düşürüyor. Böyle 50 cc'lik bir motorda sıkıştırma oranı çok düşük olduğu için böyle sıkıntılar çekiyor. Yavaş yavaş her şeyde pat diye olmuyor.
Yapacağız. Granajlar değişecek.
Ön granajımız sıkıntılı arkadaşlar. Ön çamurluklu ön granajımız değişecek. Geri geri gelirken vurdular abi bize.
<laughs> Yine vurdular.
Gene vurdular, gene vurdular. Buradan da gördüğünüz üzere çamurluğu kırılmış. Yani jantı da yamuk abi. Keşke sigortadan anlaşma yapıp şey yapsaydık ama işte motorumuzda evrak yoktu değil mi o zaman? Yani belgelerimiz yoktu.
Yoktu.
Bir şey de yapamadık sigorta olmayınca arkadaşlar. Sigortanın önemini görüyorsunuz. Sıfır motor. Daha bakın bu kaza 19, tam 19 kilometrede oldu arkadaşlar.
Kilometreye bak kilometreye.
Şurada gördüğünüz üzere.
Yok 19 kilometre değil.
18. Yeniyken işte 18 kilometre abi. Daha oradan alıp buraya gelip bir daha oraya gitsen 18 kilometre oluyor.
Oha 18 kilometre. Yani.
Yeni yani. 18 kilometre olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Biz de elimizden geldiğince abimizin motorunu güzelleştirmeye çalışıyoruz. Şu an tabii granajları biraz pahalı. Öncelikli olan ne değiştik biz bu motorda abi? Zincir değişti.
Zincir değişti.
Elciklerimizi değiştik.
Fren kolu.
Fren kolu. Bu komple kırıktı işte çarptıklarında. Bunu değiştik.
Engine koyduk yeni.
Encilimizi koyduk. Bayağı uğraştık arkadaşlar. Bu encili takmadan tabii
Şöyle.
Bugün de bunları takacağız.
göster. Bunları da takacağız bugün. Güzel bir hale getireceğiz. Tabii arkadaşlar bir taraftan dükkanı toparlamaya çalışıyoruz. Bakalım beğeneceğiniz mi benim dükkanımın diğer kısmını. Evet burası arkadaşlar ofisim. Tabii şu an çalışma yapıyoruz. Bir taraftan çalışıyoruz, bir taraftan yoğun iş altındayız. Bakalım neler yapacağız. Bu hafta Allah nasip ederse arkadaşlar şu prizimizi de aktifleştirdik. Şuradan bir bilgisayar masası yapacağız. Ta oradan buraya kadar gelecek. Şu komple koltuğun olduğu alan böyle bayağı dükkan yarısı gidecek, ufak bir dükkan. Ama işte bu raflardan birini alacağım. Birini bu tarafa koyacağım. Şu alanımız bize ait olacak. Şu kapıların olduğu taraf var ya, şu aşağıdan güzel bir hale getireceğiz. İşte bu yedek parçalarımızı yavaş yavaş diziyoruz. Yarın çok güzel bir bilgisayar toplaması videosu gelecek. Yani gerçekten hayal edemeyeceğiniz güzellikte bir bilgisayarımızla yeni videolarımıza devam edeceğiz. Tabii profesyonelleşeceğiz Allah nasip ederse birazdan. Elimdeki bilgisayar 500 lira i5 ikinci nesil bir bilgisayarla yapıyorum bu videoları. Kaldırmıyor artık RAM'lerim, hard disklerim fullendi. İkinci nesil bir bilgisayarda olmuyor. Şimdi 6600K'da aklınız hayaliniz alamayacak profesyonel videolar çıkartabileceğimiz bir bilgisayar topluyoruz. Yavaş yavaş tabii ki arkadaşlar. Bakalım daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Yani gerçekten elimden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet bu motorumun egzozu. Tezgahımız dağılmış. Şu an saat 2. Yani sabahtan beri işlere yetişemiyorum.
Tuncay'ım şeyi de alsana.
Biri yolda kalıyor, biri oraya gidiyoruz.
Engine'lar.
Evet, Mondial Drift'imize kullanacağımız parçalar.
Tuncay'ım
Evet, Angel'larını da gösterelim abimizin. Ama telefonda hiç belli olmuyor ki abi bu işler. Heh.
Olur abi, nasıl olmasın?
Oo, nasıl?
Yılan.
Nasıl?
Daha güzel bir şey göstereyim mi?
Evet. Göster. Çakarını makarını. Zaten herkes biliyor onu.
Tabii canım yani.
Angel seven herkes bilir.
Şöyle bak, bu normal.
Evet.
Şöyle bir uzun kısa çakar.
Oo, çok güzel. Abi tabi böyle kullanmıyorsun değil mi çakarlı? Çok nadir kullanıyorum.
Kullanmıyorum abi.
<laughs>
Geceleri kimse yokken kullan. Önünde araba varsa kullanma. Rahatsız etmeyin insanları. Küfür ederler sana. O gözü çok alıyor biliyor musun? Evet Ahmetciğim. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet abi.
Anlat bakalım.
Çalışmaya devam, tam gaz, yoğun bir haftadır.
Yoğun. Neler yapıyorsun Ahmet? Bir haftadır yanımdasın. Neler yaşadın? Ne kazandın? Ne yapabileceğiz?
Abi yani ustalık öğrenmeye çalışıyorum.
Bir anlat bakalım takipçilerimize.
Yani elimden geldiğince her şeyi öğretmeye çalışıyor Tuncay abi de sağ olsun.
Evet. Ahmet bu saatten sonra bizimle arkadaşlar. Allah razı olsun. Gerçekten kendisi tanıdığım en güzel bilgisayar teknolojisinden ve araba bilgisine sahip insanlardan biri.
Eyvallah, eyvallah.
Yaşı küçük. Kendisi bilgi doğrultusunda çok güzel eğitmiş biri kendisi.
Nasipse bilgisayarı başlayacağız yavaştan. Bir videosunu çekeceğiz.
Aynen. Biraz iş yürütüyoruz arkadaşlar bir taraftan da.
Tabii, tabii,
Bakın elektrik tesisatlarıyla uğraşıyoruz. O kablo oradan düşmüş.
tabii.
<laughs> Daha yeni fark ettim. Neyse.
Şimdi dükkanla mı uğraşalım?
Şimdi arkadaşlar tuvaletimizi kapatacağız. Tabii ki çok uğraşıyoruz.
Yani.
Tuvaletimizi kapatacağız. Yeni kapı kasaları işte bugün gittim ölçü aldım.
Tabii.
Hala 2 aydır arkadaşım gelip ölçü alacaktı. Gittim ben kendim ölçü aldım, ölçüyü adamlara verdim. Şimdi yapacaklar. Yani olmuyor arkadaşlar.
Öyle.
Tabii herkes zor. Şu an dönem zor zamandayız. Bir de işler yoğun. Abimiz de bana yardımcı oluyor bir taraftan. Kaportasını söküyor. Tesisatı güzel bir hale getireceğiz. Baksanız arkadaşlar çok abuk subuk yerlerden tesisat çekmiş. Hepsini ön tarafta burada biriktireceğiz. Orijinal olacak. Kontağı açınca olacak. Aküden çekmeyeceğiz. Akü hattında hiçbir kullanım yapmayacağız. Her şey kontağı açtıktan sonra
Niye söküyorum Tuncay'ı?
onu sökeceksin abi. Elin kesildi. Bir çapak giriyor, bir elin kesiliyor abi. Bu işi öğreniyor musun burada bir şeyler?
Öğreniyorum abi.
Neler öğrendin mesela burada? Neler kattık sana?
Led taktık, tesisat bağladım kendim.
Başka?
Başka ayaklık taktık bugün.
Bayağı uğraştık yani. Yani sen ne öğrendin? Yaptıklarımız değil, önemli değil.
Ben de öğreniyorum. Söke taka söke taka öğreniyorum.
Öğreniyor. Evet, nereden ne sökmen gerektiğini, hangi parçalarını. Bakın mesela orayı hep unutuyordu abimiz. Bak öğrenmiş şu an. Bastır abi. Bastır. Oh, çok bastırdı. Düşecek düşecek. Abimiz de kendi motorunda illallah ettirdi bizi sabaha kadar. Ne yaptık abi senin motoruna bugün?
Ledleri yaptık.
Bir led yapmak sabaha kadar sürer mi abi? Kaç sen?
Ayaklık taktık.
Ya, ayaklık taktık başka?
Başka.
Ayaklarını düzelttik.
Makam polis çakarlarını taktık.
Aa.
Oo, polis çakarsız olmaz. Videoda da gösterelim arkadaşlar. Motorumuz bu. Bayağı uğraştık arkadaşlar. Motorun sigorta hattından direkt aküden çekmiyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz ledleri bağlayacaksınız. Sigorta hattının çıkışından alacaksınız ki olur da yıkama esnasında falan ledlere bir şey olursa. Buraya biz aç kafa düğmesi yaptık. Açtığımızda motorumuz aktifken açıkken bile şey yapacak. Evet, böyle modüllü değişik güzel bir şey yapmaya çalıştık. Tabii ki sıkıntı bir şey. Abimiz aktif kullanmayacak ama bayağı uğraştırdı. Sonra buraya bir led istedi. Ledini yaptık. Şu altta gördüğünüz üzere. Buraya da gitmiş kamyoncu malzemesi vidalamış. Görsem size hayatta isim vermediğim şeylerden biri. Yani uydurmasyon. Kırmadık abimizi, yapmaya çalıştık. Ama 4-5 saatim yedi gerçekten. Hemen kapatalım. Hemen kapatalım düğmemizi. Akümüzü de bitirmeyelim. Bugün de bitirdik abi be.
Tuncay'ın 10 numara motosikleti abone olmayı unutmayın.
Bakayım öğlen.
<laughs> Bilmiyorum.
Abimiz elleriyle istiyor bize. Evet arkadaşlar, dükkanımızın şeylerinde devam etmeye çalışıyoruz.
Abi verdim var ya, ben bunu yiyene kadar ömrüm biter.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir dükkanımızı restorasyon ve şeylerini bitirdikten sonra bomba gibi geleceğiz. Ahmet kardeşimle ben gerçekten en profesyonel bir şekilde sizlerin bilgi kazanabileceğiniz şekilde biz eğitim videoları yapmaya devam edeceğiz.
Her daim
Biraz çok fazla çalışacağız. Diğer insanlara göre daha fazla çalışacağız.
mecburuz.
YouTube'dan belki çok büyük paralar kazanmasak size kazandırdığımız bilgiler bizim için çok önemlidir.
Evet.
Yani bilgi paylaştıkça çoğalır gerçekten arkadaşlar. Tabii ki hatalarımız var. Her şeyde dört dörtlük bilmiyor olabiliriz. Eksilerimiz var. Kendimize düzeltmeye çalıştıkça, hatalarımızı gördükçe zaten iyi bir yere getirmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde haftalık vlog çekmeye devam edeceğim. İnşallah kanalımız çok iyi yerlere geldiğinde daha farklı bir şekilde burada video çekeceğiz.
Aynen. Şu yoğun zamanı bir atlatalım da haftada çok rahat 3-4 tane video gelecek yani.
Aynen.
Şu an dükkan halini görüyorsunuz yani biz daha ne yapalım hani.
Gelecek arkadaşlar. Şu biraz dükkana para yetiştirmeye bayağı yıprandık.
Tabii.
Ahmet yani görüyorsun nasıl çalışıyoruz. Ben de yani para yok arkadaşlar, gülmek.
Yani gece çıkıyoruz. Gece bak arkadaşlar 4-5 gibi işten çıkıyoruz. Bak dükkanı kapatıp evimize gidiyoruz.
Yani
Saat 12 artık yani kaçta açarsak mecbur yani vücut kaldırmıyor yani bir yerden sonra.
12, 1, 2, yani 1'de 2'de açıyoruz. Aynen.
Uğraşıyoruz yani.
Bedenen çok yoruluyoruz arkadaşlar. Dükkan temizliği her gün nasıl dağılıyor ya.
Tabii canım ya, her gün temizlik, her gün mesela.
Dağılıyor yani. Bir saatlik dağılma çok kötü yani. Bir saatte bile dükkan sanki hiç toplanmamış gibi.
Tabii. Tabii. Tabii.
Güzel çalışıyoruz. Allah hayali olan, hedefleri olan, helal para için çalışan herkesin işini gücünü rast getirsin.
Tabii.
İnşallah hayallerine çok kısa sürede ulaşırlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sevdiğiniz insanlarla da videolarımı paylaşarak daha hızlı kanalımızı büyütebiliriz. Şu an kanalımızın büyüme noktasının tam ortasındayız. Şu an 18.000 abone.
Evet.
100.000 aboneye kadar çok hızlı bir büyüme yaşayacağız. Buraya kadar tabii ilk 20.000 zorluğu var. 3 senedir, 3,5 senedir gece gündüz sizinle uğraştım. Burada gelip 3 saat ya arkadaşlar, şu motorla 3 saat uğraşıyorum. İnanın bana 3 saat uğraşıyorum. Evde 2 gün videosuyla uğraşıyorum. Tabii ki dükkanda iş yapmam gerekiyor. Acele yapmaya çalışıyorum. Yani sizler için detaylı eğitim videoları yapamıyordum. Yani konuşma ekleyemiyordum, şey yapamıyordum. Geliyordum hemen atıp sizlere de videosu bırakmamaya çalıştım. Ama bundan sonra öyle değil tabii ki. Tam profesyonel, tam eğitim videolarıyla yine zirveye geleceğiz. Abimiz hala eliyle beslemeye çalışıyor beni. <laughs> Abi buradan takipçilerimize ne söylemek istersin?
Tuncay kankimi takip edin, abone olun.
Evet abi.
10 numara motosikletçi tamirci.
Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Dikkat edin.